Merhabalar. Bazen bir hareketi yapabildiğimizden yüzde yüz eminiz değil mi? Ama bunu izleyen yüzde doksan dokuz izleyici bu hareketlerde denemede mutlaka zorluk çekecektir. Bugün sizler için bu beş şeyi neredeyse hiç kimse yapamaz. İyi seyirler. Beşincisi, dilinizi döndürmek. Çoğu insanlar bu dil döndürmenin genetik ile bağlı olduğunu zannediyor. Ama daha yeni yapılan araştırmalara göre sadece genetik değil, yaşadığınız ortam da bu konuda etkili oluyordur. Yani sizde nasıl bu durum? Yapabildiniz mi? Dördüncüsü, kendi dirseğinize dilinizle dokunmak. Ve umarım insanların yüzde doksan dokuzu kendi dirseğin ucuna diliyle dokunmadığını biliyorsunuzdur. Hayır mı? Sorun değil, şimdi biliyorsunuz. <laughs> Büyük ihtimalle de kendiniz bunu denemişsinizdir. Hayır mı? O zaman bence şimdi deneyeceksinizdir. Tabii ki bazı istatistiklere göre insanların çok az kısmı bunu yapmaktadır. Eğer sen de yapabiliyorsan lütfen bunu yorumlarda belirt. Üçüncüsü, felçli parmak. Evet arkadaşlar, benim yaptığımı yapmaya çalışın. Elinizi açarak masanın üstüne koyun ve şimdi orta parmağınızı avucun içine çekin. Ve şimdi de baş parmağınızı, küçük parmağınızı ve işaret parmağınızı kaldırın. <laughs> Evet biliyorum, buraya kadar sorun yaşamadık. Ama istiyorsanız şimdi de yüzük parmağınızı kaldırın. Evet, biliyordum. Zorlandınız değil mi? Nedeni ise bütün parmaklardaki sinir sistemi birbirine bağlı değildir. Ama sadece orta parmak ile yüzük parmak beraberdir. Yani orta parmağı videodaki gibi yerleştirirseniz yüzük parmağı sanki felç olmuştur gibi hissini verir. İkincisi ayak tekniği. Siz bir anda çok iş yapmayı sever misiniz? O zaman bu deney sizin için idealdir. Sandalyenin üstüne oturun ve sağ ayağınızı kaldırın. Ve saat şeklinde çevirmeye başlayın ve aynı anda eliniz ile sanki altı sayısını çizermiş gibi çevirmeye başlayın. Fark ettiniz mi? Otomatik olarak ayağınız yönünü değiştirmektedir. Ve birincisi kendini boğmak. Kendi nefesini tutarak nefessiz kalarak ölmen yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ihtimaliyle imkansızdır. Çünkü bedenimizde doğuştan beri refleksimiz vardır. Yani eğer vücudun nefes almada zor durumda olduğunu anlarsa otomatik olarak size derin bir nefes almanızı sağlıyor.
Bu refleksimiz nasıl gelişti mi? Bu refleksin gelişmesine büyük katkı olan mesela vücuda zararlı olan gazlardır. Mesela karbondioksit gibi gazlar. Hadi diyelim bu refleksi kandırmaya başardınız. O zaman arkadaşlar otomatik olarak nefessizlikten bayılırsınız. Bayılırken otomatik olarak da tekrardan nefes alınmaya başlarsınız. Ama bu konuda çok dikkatli olun çünkü sadece sağlığınız için tehlikeli değildir, kalıcı beyin hasarı da oluşmaktadır. Ve bunu lütfen evde denemeyiniz. Belki bu konu enteresan olabilir ama kendini boğmak çok gereksizdir. Ve maalesef yine videonun sonuna geldik. Eğer siz de bunlardan birini yapabildiyseniz lütfen yorum atın ve denemekte olduğunuz hareketleri de bu şekilde okuyabileyim. Ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere.